Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 40 yaşında peygamberlik geldi. Fakat biz biliyoruz ki peygamberimize peygamberlik gelmeden önce ona takılan bir lakap vardı. Muhammedül Emin. Güvenilir Muhammed. Şimdi peygamberimize peygamberlik gelmeden önce herkes Muhammedül Emin, Emin Muhammed, güvenilir Muhammed diye ona bu şekilde hitap ediyorlar. Onu böyle anıyorlar idi. Niye? Efendimizin yaşayışı, ahlakı, tavrı, efendim davranışları hepsi insanlığın kemal noktası. Şimdi öyle bir nokta ki İslam geldikten sonra da iş değişmiyor. Peygamber Efendimiz'e inanmayan insanlar güvenilecek insan aradığı zaman gidip de emanetlerini Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e vermiyorlar. Yani Peygamberimizin getirdiği davete inanmadığı halde, Kur'an'a inanmadığı halde, efendim bir olan Allah inancına inanmadığı halde emanetlerini Peygamberimize getiriyorlar. Hani hicret gecesi hatırlayın. Efendimiz Hazreti Ali Kerremallahu vecihi yatağına yatırdığı zaman kendisine suikast düzenleneceği o gece Hazreti Ali'ye ne dedi? Sabah olduğu zaman bu emanetleri filancaya, filancaya, filancaya dağıt ver dedi. O emanetler de müşriklerin, yani Peygamberimize iman etmeyenlerin emanetleriydi. Ya bu da neyi gösteriyor? Yani Müslümanlığı öyle bir yaşayacağız ki düşmanlarımız bile, gayrimüslimler bile, bizim dinimize inanmayanlar bile diyecek ki bu güvenilirdir, bu doğrudur, bu dürüsttür, bundan zarar gelmez. Bunu itiraf etmeleri lazım. İşte böyle bir Müslümanlığı yaşamamız lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşayışı böyleydi. Rabbimiz cümlemizi Efendimiz'i en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin.